Arkadaşlar bugün YouTube logosu çiziyoruz. Gereken malzemeler: bir tane kağıt, bir tane kırmızı kalem, bir tane silgi, kırmızı kalemi silmeyi deneyebilirsiniz. Bir tane de üstünde şekil olan bir cetvel. İlk adımımız cetvelde şu şeyi, üçgeni en ortaya almak. Şu şekilde alıyoruz ve çiziyoruz. İlk adımımız bu. Sonra başka bir şeye ihtiyacınız yok hata yapmadıkça. Şu şekilde boyuyoruz. İlk önce kısımlara ayırarak boyuyorum ki evet. Ve şu şekilde boyuyoruz. Şu an bu kadar boyadım, biraz yoruldum. Şöyle boyayalım, boya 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 boya. Boya boya bitmedi. Zor kısımlar kalınca açtım şunu diktim, boyamak zorundayım. Son hali bu şekilde oldu. Sizce nasıl oldu? Bu şekilde gösterebiliyoruz. Koyayım biraz daha net gözüksün. Tam bir YouTube logosu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.